Yani bu memlekette kanunlar yalnız Müslümanların yakasına mı yapışacak? Gel bakayım ey yeni camide konuşan vaiz, sen böyle böyle söylemişsin, gir içeri diye beni hapishaneye mi dolduracak? Bu tek taraflı bir kanun uygulaması olur. Özgürlükçü demokrasiyi kendileri yalanlamış olurlar. Hani hürriyet sevdalısı, hani özgürlükçü demokrasi havarisi? Bir hoca biraz bir şey söyledi mi, hemen bir bakıyorsunuz orada bir muhbir, jurnalci, dinsiz bir gazeteci. Eyvah falan filan elden gidiyor falan hoca şöyle konuşuyor, bu hocanın kellesini kesmeli diye o gavur gazeteci ihbar ediyor, hemen harekete geçiyorlar. Ne çirkin be, bu memleket Müslümanların değil midir? İslam'ı konuşamayacaksam, ben şurada Kur'an-ı Kerim'i açıp ayet ayet konuşamayacaksam, neden çıkacağım ben bu kürsüye öyleyse? Niçin gerçekleri söylemeyecekmişim? Niçin hakikatleri söylemeyecekmişiz? Hocalara konuşma hürriyeti yok mudur? Kur'an'ı konuşma hürriyeti yok mudur? Hazreti Muhammed'i konuşma hürriyeti yok mudur? İslam'ı anlatma hürriyeti yok mudur? Kimi kandırıyorsunuz? Hani fikir hürriyeti, hani vicdan hürriyeti, hani Müslümanlara hürriyet? Pis bir gazeteci, müşrik bir gazeteci, kafir bir gazeteci hemen jurnal ediyor. Toplayın, boğun, öldürün diyor. İslam'ın düşmanı gazeteler, İslam'ın düşmanı gazeteciler. Yarın mahşer günü görüşürüz sizinle. Yarın Hazreti Muhammed'in huzurunda görüşürüz sizinle. Yarın görüşürüz Allah'ın divanında. Müşrik gazeteciler, kafir gazeteciler. Görüşürüz yarın huzur mahşerde. Benim bugün sahibim yok zannediyorsun. Benim bugün sahibim yok zannediyorsun. Gazetende yazdığın yazıyla beni imha ettirmeye ettireceğini zannediyorsun. Peşinden gölge gibi geleceğim. Kellemi kessen ömür boyu kurtulamayacaksın Müslümanlardan. Dinsiz gazeteciler, dinsiz gazeteler, İslam'a sataşmayı medeniyet zanneden alçak adamlar. Aziz müminler, asil Müslümanlar, bir Müslüman olarak söylüyorum ben bu gerçekleri. Ben sizin politikanıza karışmam. Politikacılarınıza hiç karışmam. Nefret ederim her zaman, senelerdir bu kürsüde size hitap ediyorum. Senelerdir size bu buradan hitap ediyorum. Günlük politikaya zerre kadar tenezzül etmedik. İğrenç bulurum, çirkin bulurum, utanç duyarım. Ama Müslüman olarak konuşuyorum. Benim Ramazan ayıma saygısı olmayan, Benim tuttuğum oruca, kalktığım sahura, iftarıma, dinime, inançlarıma, Kur'an'ıma, camime, mukaddesatıma saygısı olmayan bir politikacıyı vallahi sevmiyorum. Açık söylüyorum. Ben oruç tutarken oruç tutmayan politikacı, ben namaz kılarken namaz kılmayan politikacı, benim Ramazanımla alay edercesine Müslüman milletin karşısına geçip sigarasını savuran siyaset adamı, seni sever miyim ben? Sana zerre hürmet eder miyim ben? Bir milletin inancına saygılı olmayacaksın öyle mi? Bir milletin Kur'an'ına saygı taşımayacaksın öyle mi? Bir milletin okunan ezanına saygı duymayacaksın. Senin gibi siyaset adamını Allah kahru perişan eylesin. Sevmem, hiç sevmiyorum onları. Ruhumda en ufak saygı duymuyorum. Efendiler, aziz müminler, millet olarak yaşayacaksak İslam inançlarına, İslami hükümlere saygı duymak zorundayız. Cumhur Reisi de saygı duymak zorundadır, gece bekçisi de. Hepimiz. Nerede şimdi? Dün akşam Kadir Gecesi'ydi. Kadir Gecesi'ydi dün akşam. Devlet çapında bir hazırlık gördünüz mü? Ne hazırlığı vardı devletin Kadir Gecesi'nde? Ama bir Noel gecesi, bir yılbaşı gecesi gelince bir ay evvelden devlet hazırlık yapıyor.